Hatırlarsınız, hatırlarsınız aracımızın, aracımızın en üstte bir şarj e, ünitesi vardı. E, or, ilk gün orayı söktük. Sonra e, arkasından e, şimdi ikinci grup olan, yani apartman katları gibi düşünürsek ikinci katı söktük. Şimdi de motor, motor ortaya çıktı. Görüyorsunuz, bu da motorumuz. Motorda bir sıkıntımız var, o da şu. Motorun hemen e, motorla birleşik olarak şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, evet, şanzıman denebilir ama artık şanzıman demiyoruz çünkü o bizim tabirimiz değil. Dişli kutusu diyoruz burada. Bu dişli kutusunun e, dan çıkış sağ ve sol tekerleğe akslarla yapılıyor. Onun için aksları söküp ayırmamız gerekiyor. Şimdi inceleme yaparsak bakın şimdi motorumuzda, şimdi inceleyelim. Şuraya da ışık da tutalım aynı zamanda isterseniz hep birlikte. Evet, nasıl bir sökme stratejisi çizeceğiz? Bakın bu gördüğümüz soket zaten motor grubuyla gelecek. Çok uğraşmamıza gerek yok. Bakın burada bir ana taşıyıcı cıvatamız var. Aynı şekilde burada var. Görüyorsunuz ikinci cıvata. Aynı şekilde burada var. Üçüncü cıvata. Ve yine şurada var. Bakın şurada dördüncü cıvatamız var. Tam şunun ucunu görebiliyorsunuz. Sonuçta aksları ayıracağız. E, ve diğer hortum vesaire bağlantıları da söktükten sonra arkadaşlar bu dört tane taşıyıcı cıvatayla e, sökerek e, motoru alacağız. Tabi bu ağırlık olduğu için aşağıya düşebilir. Onun için altına e, bir masa veya bir kriko bir şeyler koyarak e, şanzıman krikosu onlarla e, aşağıya indireceğiz. Daha sonra da araç üzerinde çalışmalarımızı inceleme yapmak üzere bırakacağız. Bakın burada Uğur'cum şunu gösterebilir misin? Şöyle çevirelim. Bakın burada e, gördüğümüz gibi e, aracın e, elektronik beynini yine şuna çevirelim. Bakın. Evet, burada da güç e, kontrol ünitesi dediğimiz e, üniteyi görüyoruz. Bunun e, ar, bunun e, şunun arka tarafı e, çevir istersen Emirhan. Bunun arka tarafı bakın kapalı. Yani onun arkası kapalı. Fakat bunun arkasında sen Uğur bunu çevir. E, bakın kapalı. Bunun arkası kapalı. Bunun arkasını çevirelim. Bakın burada gördüğünüz gibi heh, kablolar ve akımlar burada. Ve elektronik e, kısım önde. Yani aracın güç kontrol ünitesi, bu da aracın yönetim beyni. Burada gördüğümüz diğer e, kablo bağlantıları e, ve e, bazı röle kutuları olabiliyor. Ayrıca mesela bakın çevrede burada da görüyoruz. Bir tane daha araç yazılım beynini görüyoruz. Bu da yönetimle ilgili. Burada e, aracın E, mesela bazı araçlarda tam şunun altında kalıyor. A B S beyin oluyor, işte klima beyin oluyor. Yani araç üzerinde motor bölmesinde ulaşabileceğimiz birçok e, soket olmuş oluyor. Evet, o zaman evet ustalar ne yapıyoruz şimdi? O zaman aksları ayırmaya başlayacağız.
Kaldır bunu.
Aksları nasıl sökeceğimizi hep birlikte önce konuşalım, ondan sonra başlayalım.
Kaldır.
Evet, kaldıralım Uğur'cum, tam kaldıralım. Tamam. Şuraya ışık tutalım gene şey. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şu gördüğümüz bakın aks. Ön sol aks aracın, yani tekerleğe e, hareket veren e, aksımız. Burada gördüğümüz gibi fren diski, kaliper dediğimiz fren e, mekanizması, e, amortisör, amortisör ve e, süspansiyon yayını burada görmüş oluyoruz. E, burada alt salıncak kolunu görüyoruz. Şimdi bakın burada e, bizim elektrikli aracımızın motoru işte bu. Bu da dişli kutusu gördüğünüz gibi. Bu da hız, e, aracın hızını belirleyen e, buradaki e, kaptör. Yani bunun içerisinde bir e, bilgi veren eleman var. Şu içeriden gelen e, vites kolunun pozisyonu bilgisi bu gördüğümüz kaptör tarafından e, beyne iletiliyor. Bu dişli kutusunun bakın burada bir yağ e, tapası var. E, yağ doldurma tapası, tamamlama tapası demek belki daha doğru olur. Çünkü bunlarda ömürlük yağ kullanılıyor arkadaşlar. Ömürlük yağ, yani e, söktüğünüz zaman aynı yağı e, yine temiz bir kaba alırsanız kullanabilirsiniz. Evet. Onun dışında burada hava soğutması için kanallar konmuş. Ee, evet, bu tarafta neler var başka? Bakın Emirhan sen de izle, Mert sen de izle. Bu gördüğünüz kısımda e, alt, yani motoru hemen alamayacağız. Bakın burada ne var, değil mi? Burada ayrıca bir e, motor takoz bağlantısı var burada görüyorsunuz. Buradan ucundan sökmemiz gerekiyor. Hortumları şuradan bakın alttan hortum bağlantılarını ayırmamız gerekiyor. Bakın yine burada bir şasede bağlantı, değil mi, yeri var. Bu tarafa bakarsak, evet, buradaki üniteler hemen hemen motorla beraber gelecek. Şimdi bazıları da tabii önümüze çıktıkça, bazı cıvataları da önümüze çıktıkça soracağız. Ee, evet Emirhan, nasıl sökeceğiz anlat bakalım.
Anlatayım hocam. İlk önce e, kaliper kapağını sökmemiz gerekiyor.
Evet, kaliperi almak için ne yapacağız?
Sonra
Şimdi tek tek anlatalım.
şurada iki tane cıvatası var.
Evet, burada evet şu kaliperi tutan iki cıvatamızı söküyoruz.
Yukarıda ve aşağıda olmak üzere.
Kaliperi alıp kenara koyuyoruz. Sonra
Ondan sonra hocam diski torf e, cıvataları var burada. Aldıktan sonra diski alıyoruz.
evet, diski tutan torks cıvatalarımızı alıyoruz. Onu da kenara koyuyoruz.
Hocam sonrasında e, Z-Rod, e, salıncak.
Evet, Z-Rod'u da gösterelim. Evet, Z-Rod dediğimiz şu bağlantı. Yeni nesil MacPherson'larda bu, e, bulunan standart bir elemandır arkadaşlar. Evet, burada rot kolumuz var. Bunu sökecek miyiz?
Hangisi hocam? Evet hocam, onları sökeceğiz. Ondan sonra salıncakları sökeceğiz.
Şu, evet, şu rotumuz. Bakın şu rotumuz, rot kolumuz.
Hı hı.
Evet, bu gördüğünüz gibi ve ayar, rot ayarı e, burada somunu, cıvatası ve somununu görüyoruz. Dişlerini görüyoruz, vidalarını görüyoruz diyelim daha iyi. Evet, şimdi ondan sonra ne yapıyoruz?
Sonra hocam aks çıkarıyoruz.
Sonra göbekten, göbekten aksı kurtarıyoruz.
Hı hı.
Göbekten şu somunu sökerek, e, ittirerek aksı kurtarıyoruz. Aksı kurtardıktan sonra arka taraftan şu şuradan çekerek de frezeli kanaldan e, dişli kutusuyla e, olan bağlantıyı ayırıyoruz.
Bağlantıya veriyor.
Birinci hareket bittikten sonra arkadaşlar diğer tekerleği yapıyoruz. Böylece e, yürüme yürüyen aksamlarla yürüyen aksamlarla e, motor ve dişli kutusu grubu birbirinden ayrılmış oluyor. Evet. Şimdi devam edelim. Tutsana. Mert, sen de gir altı.
Bakın hocam. Hocam şu hocam gibi. Sonra şu arabayı biraz indirsenize be. İndir yap. Çekil lan. İndir. Derhal. İndir bakayım.
Evet, bir dakika duralım. Şimdi arkadaşlar bakın biraz da iş güvenliği yapalım. Şimdi Emirhan'ın biraz önceki pozisyonunda nasıldı? Böyle yüzü yukarı doğrudu değil mi? Çalış çalışırken gözüne pislikler gelebilir. Emirhan'cığım iş güvenliği olarak bu gözlüğü takarak yapmanda fayda var. Gözüne bir toz girmesin. Evet. Şimdi oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gel Mert, istiyorsan sök birader ya.
Tornavida versene bana. Tornavidayı ters sanıyorum.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşımız ne yaptı? Tornavidayı dıştan destek alarak şu gördüğümüz balatayı ve kaliper pistonunu içeri doğru itti arkadaşlar. Neden? Takarken zorlanmaması için. Şimdi bu durumda aracın fren pedalına kesinlikle basmıyoruz. Basmıyoruz. Basarsak piston ileriye fırlar, geriye takamayız, sıkıntı olur. Bunun için biz okullarda genellikle bu tür onarımları yaptığımızda bu araya bir tahta parçası, takoz koyarız ki hani yanlışlıkla da basılsa e, kaliper pistonu ileriye yürümesin diye. Ama sizler akıllı çocuklarsınız. Bunu kenara düzgünce düşmeyecek şekilde koyuyoruz veya telle bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğumuz buradaki tekerlek somunu e, tekerlek döndükçe kendiliğinden gevşemesin diye e, ters paso yapılmıştır. Yani sökme yönünde sıkar, sıkma yönünde sökülür. Nedir e, civatanın normalde sıkma yönü? Saat ibresi dönüşü sıkmadır e, ve saat ibresinin tersi yönü arkadaşlar sökmedir. Burada gördüğümüz civatanın dişlerine bakarsak, bakın şu pasoya yaklaşabilirsek şuradan ilk dişe, ilk dişe konsantre olursak göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu sökme yönünde, yani civatayı saatin tersi yönünde çevirdiğimizde ileriye doğru gidiyor somun. Somun dediğimiz eleman. Dolayısıyla ters paso bir civata. Şimdi şey somun. Bunu e, gevşetme yönünde sökmemiz gerekiyor. Ve böylece bunu da kurtarmış oluyoruz.
Bunu şimdi nasıl yapacaktık?
Bunu normal gevşetme yönünde yapacağız. <clears throat> Yani saatin tersi yönde. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar somun çıktı. Dişlerinde birazcık e, korozyon var. Bunları e, daha sonra temizleyerek takacağız. Evet, devam edelim.
Nasıl kaybettim?
Evet sevgili gençler, şimdi elektrikli aracımızın e, motorunu indirme işlem basamaklarında bir aşama daha e, geçildi. Neydi bu aşama? E, elektrikli aracın motorunun hemen yanına monte edilmiş olan e, hız e, kutusunun, yani dişli kutusunun, e, yani çıkış, hareketin çıkacağı kutunun sağ tarafı, bakın sağ aksı giden kısmı ve sol aksa giden kısmı bağlantıları vardı. Biz ne yaptık? Aksları ayırdık. Şu gördüğümüz şurası arkadaşlar sağ aksın yuvası ve şurada da bakın onun ortada bir kelepçesi var. Bu kelepçeyi de söküp aksın bu rulmanını buradan çıkarmak gerekiyor, orta rulmanı. Daha sonra da aksı ayırdık. İşte gördüğünüz gibi bakın aksı kenara koyduk bize engel olmasın diye. Evet, şimdi diğer taraftaki aksa bakarsak bakın onu da yine burada söktük, söktük, ayırdık, kenara koyduk. Böylece arkadaşlar şu anda elektrikli aracın motor ve dişli kutusuyla yürüyen aksam arasında hiçbir bağlantı kalmamış oldu. Evet sevgili gençler, bugünkü çalışma programımıza göre aracın, elektrikli otomobilin akslarını ayırdık. Üstteki invertör konvertör grubunu söktük. Tabii güzel bir çalışma oldu bizim için. İlk defa yaptığımız bir şeydi. Ama öğrencilerimiz çok başarılı olduğu için hep birlikte bunu yapabildik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.